Paleti o kadar övdük. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Amazon Hazine Avcılar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Amazon'dan mallarımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi depomuz bir hayli kalabalık. Sizler eşliğinde açabilmek için bir paletimizi seçtik. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, paletimizi açalım.
Dur dur dur. Gel. Bugün palet benden. Sana AMAZON'un en iyi paletini seçtim. Bu paletten çıkan ürünler daha bugüne kadar hiçbir yerde çıkmadı. Hatta ben açayım, ver.
Amazon.
Güven bana bir kere.
Abdullah.
Bak, bundan çıkacak ürünler var ya, hiçbir yerde yok. Amazon'dan özel geldi bu.
Arkadaşlar Abdullah son 3 ayda belki 2000 aşkın palet açtı. Ve sıfır bulduğu değerli ürün. Öyle bir açıklama yapayım.
Bu en başkası. Bu en başka. Bunda var ya, yani bu palet ağzına kadar değerli ürünle dolacak. Ver bıçağı bana. Ben açıyorum.
Abdullah güvenelim arkadaşlar paletimizi. O açsın bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abdullah bu işin sonunda inşallah rezil olmayız. İnşallah izleyicilerimize rezil etmezsin beni.
Hatta bu paletten çıkan güzel değerli ürünleri çekilişle katıl abonelerine vermek istiyoruz. O kadar da iddialıyım. Kabul müsün?
Hadi bakalım, yarısı senden ama.
Ya ben yeni geldim, ben fukarayım. Ben de şey yok. Hadi bismillah.
Tamam, Abdullah'ın hatırına. Arkadaşlar videonun sonunda buradan çıkan güzel bir ürünü katıl abonelerine özel çekilişle göndereceğiz inşallah.
Şimdi
Videonun sonunda detaylı açıklama yaparım. Abdullah emin misin?
hiç olmadığım kadar eminim. Bunun alt taraflarında var ya.
Bu palet biraz boş gibi geldi bana.
Bu palet birazdan mükemmel şeyler çıkacak bunun içinden. Bakar mısın? Hepsi kutulu.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada bir adet evi süslemek için aydınlatma mevcut arkadaşlar. Bu ara gelen paletlerin tamamı 500 dolar zaten. Biliyorsunuz son videolarda. Abla bu kapalı kutularda izleyicilerimiz çok merak ediyor. Senin İngilizceni anlat bakalım neler varmış burada.
Açalım istersen. Bunlar burada gümüş renkte bir masa dekorasyonu var arkadaşlar. Ve bunun da çok pahalı olduğunu düşünüyorum ben.
Açıp gösterelim mi?
Hatta açalım.
İnşallah pahalı diye belirttiğin ürünler dekorasyon ürünleri değildir. Ben çünkü seyircilerimi Apple'a, iPad'e, tablete alıştırdım.
Evet, şöyle bir ürünümüz var.
Evet, değerli değilmiş. Pardon arkadaşlar. Bir yanlışlık oldu.
Abdullah bu arada bizimle beraber bir yıldır çalışıyor. İş arkadaşımız. Kendisi Adıyaman'ın gülü.
Allah razı olsun. Burada çok güzel bir termosumuz var arkadaşlar. Bu termos içinde bulundurduğu sıvıyı 3 gün boyunca soğutmuyor arkadaşlar. Bir çay 3 gün boyunca sıcak kalıyor bunun için.
Test ettin mi Abdullah?
Yani öyle diyorlar ama test etmedim. İnşallah bunu test edeceğim. Yeti.
Peki fiyat hakkında bir bilgi verir misin bize?
Fiyatı 100-150 dolar arasında değişiyor arkadaşlar. Yani çok da nadir bulunan bir şey sonuçta bu.
Abdullah güzel bir paket buldum inşallah.
Evet, bismillah.
Aradığımız budur. Perde mi bu? Evet.
Oo, perdeymiş, evet. Ama bu da çok kaliteli bir perde.
Abdullah bak böyle söylüyorsun. Biz Apple bekliyoruz ona göre.
Apple en altlarda. Onu şimdi gizli yaptılar.
Beni paletimden ettin.
Bu paletten Apple çıkmazsa ben bu işi bırakırım.
Gerçekten mi?
Evet. Şöyle defterlerimiz.
2024, 2025.
Şöyle bir okumuz çıktı. Çok kaliteli, çok pahalı.
Ne yapacağız mesela Abdullah?
Çocukları sevindirmek için malum. Bak, Apple'ın kokusunu almaya başladım. Birazdan geliyor.
Burada Christmas ürünleri var. Yılbaşı geçeli, Christmas geçeli uzunca bir zaman oldu ama Amazon hala göndermeye devam ediyor arkadaşlar. Orada bir şapka gördüm sanki.
Evet.
Abdullah 500 dolar para verdik. Güzel bir şeyler çıkar bu paletten.
İnşallah birazdan bu paletten çıkacak.
Sadece Yeti'nin bardağını bulabildik şu ana kadar değerli olarak. Gerçekten Abdullah'ın dediği gibi arkadaşlar doğru, o pahalı bir ürün. 100-150 dolar civarında. Bu dekorasyondan bir aylık fazla göndermişler. Az önce göstermiştik.
Az kaldı bakın, birazdan Apple.
Abdullah bu ne?
O marine edilmiş bir barbekü şeyi, etle yapılıyor.
Emin misin?
Ama fazla kullanmıyoruz çünkü helal mi haram mı bilmiyoruz.
Abdullah aynı zamanda
Ondan dolayı şu emin olduğumuz zaman bakın şurada bir tane değerli bir ürün buldum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bu sanırım bardakmış. Şöyle açalım.
çıkar onu da.
Çok çok kaliteli, mükemmel kristal bir bardak.
Kaç lira mesela? 500-600 dolar var mı Abdullah?
Vallahi tane başı 60.
Tane başı. <laughs>
Bu da şöyle güzel bir ürünümüz. Şöyle paketle.
Bir bas Coca-Cola diyetimiz mevcut arkadaşlar. Burada bir çanta var.
Evet, domino taşları var arkadaşlar. Bunlar çok pahalı. Palet şu anda parasını çıkarmak üzere arkadaşlar.
Burada çocuklar için büyük bir oyun.
Evet, şu aşağıda
Abdullah, palet de bizim maaşımızı çıkarmadı. <laughs> Değerli bir ürün bulamadık şu ana kadar.
hissediyorum. Bakın.
Burada gene bardak göndermişler.
Evet, şöyle bir bıçağımız çıktı arkadaşlar.
Harbi mi?
Şöyle şu şekilde Mustafa Bey tanısın isterseniz.
Palet açılımlarının yeni üyesi arkadaşlar.
Hangi tarafta istiyorsanız açabilirsiniz.
Bu ürünle birlikte videonun başlığı da çıktı. Amazon paletinden bıçak bulduk. Tehlikeli bir şey ama.
Evet, şöyle bir kutusu var arkadaşlar, bakın. Tac Force taktikal bir tane bıçak kutulu.
Kutunun devamı nedir Abdullah?
Kutunun devamı işte demek ki şey yapmışlar.
Bunu ayıralım buraya. İlerleyen paletlerde kullanırız inşallah.
Bakın yaklaştık. Kutular güzelleşmeye ve artmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel bir ürün o da.
Kadın elbiselerimiz.
Evet, şöyle gelmenizi istiyorum. Şöyle bir ürünümüz çıktı. Arkadaşlar, teknolojik anahtarsız bir kilit sistemi. Bakın, parmağınızı mobil uygulamasını indirerek tanıtıyorsunuz parmağınızı. Parmağınızı algılayarak kilidi açıyor ve kapatıyor. QR koddan da mobil uygulamayı indirebilirsiniz. Full titanyum arkadaşlar. Şarjı bittiği anda da şuradan alttaki plug'dan şarj edebilirsiniz. Type-C giriş. Bunun da bir 100-110 dolar olduğunu düşünüyorum. Evet, paletin parası neredeyse çıktı ve artmaya başladı. Bu palet tamamen kar arkadaşlar.
Burada güzel bir çantamız var. Abdullah, benim açtığım paletlerde Apple'dan aşağı ürün olmuyordu. Sen bizi kandırıyorsun böyle.
Kesinlikle.
Kapı kilidiyle falan.
Kesinlikle. Bakın.
Umarım Amazon boxlarından bir şeyler buluruz.
Arkadaşlar biraz olsun güvenmenizi istiyorum. Bakın bu paletten sonra inanın bana bu paletin ve bu YouTube kanalının kaderi değişecek.
Kendi de arkadaşlar. İki paket şekerimiz. Burada bir adet cips kutumuz var. Abdullah, benim pek şeyim kalmadı açıkçası. Değerli bir şey çıkacağına dair. Ama sen hala ümitlisin öyle mi?
Ben gayet ümitliyim.
Eminsin çıkacak yani.
Evet.
Arkadaşlar Lay's'in bir box. Ama karışık herhalde.
Evet.
Lay's'in karışık cipsi.
Evet, box'lara geçelim isterseniz arkadaşlar. Bakın birazdan Mustafa'yı yanıltacağım arkadaşlar. Box'larda hazır olun. Şu üstten şu ürünleri alalım box'ları kolaylıkla açabilmek için.
Boxlardan da bir şey bulamazsak o değil, izleyicilerimize göndereceğimiz ürün çıkmadı.
Ben tamamını veremezsem bile yarısını vereceğim arkadaşlar. Ama inanın bana bu cümleler için pişman olacaklar. Çünkü benim açtığım paletten hiçbir zaman kötü ürün çıkmadı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Evet, iPhone'un çok pahalı bir kılıfı. Kaliteli MagSafe kılıf diye geçiyor.
Abdullah, biz bunun iPhone'un kendisini buluyoruz kardeşim, kılıfı değil. <laughs> Yok mu buralarda bir şeyler?
Olabilir. Bu palet ilk tanıtım paleti diye bu boş olabilir arkadaşlar. Şimdi birazdan geçiyoruz. Hazır mısınız? Şimdi ben asla insanları yanıltmam arkadaşlar. Bakın en altlarda, çünkü neden? En altlarda olma sebebini söyleyeyim mi? Arkadaşlar sürpriz yapıyorlar. Bakın bu
<laughs>
evet, okulların açılmasına yakın. Şöyle gördüğünüz gibi ufak güzel çocuklarımız için defterler. Apple kadar değerli benim gözümde arkadaşlar. Ama şimdi ilk iki kutuyu aldığımıza göre Apple'lara geçelim. Asla iki kutu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Hemen şunu da çıkaralım.
Abdullah'ın çok değerli bulduğu oktan bir adet daha göndermişler.
Evet, şöyle bir çorap arkadaşlar. Kışın gerçekten faydalı. Soğuk havalarda.
Abdullah kısa çorabı.
Evet, şimdi asıl kartonlara geçiyoruz. Asıl boxlara. Ben hemen şöyle ön alanımızı açıyorum. Apple'lara ulaşmak üzereyiz. Takipçilerin çok şanslı bu arada. Mükemmel bir araba sileceği arkadaşlar. Pardon.
Araba sileceği.
Masa lambasıymış arkadaşlar. Gerçekten ders çalışan arka üyelerimize. Aslında çekilişte 10 tane bundan, yani neyse Apple'lara verelim. Şu alt kutulardan Apple çıksın.
Arkadaşlar şuradan iki kutuyu da açıp bir daha Abdullah'ın dediğine kesinlikle <laughs> uymayacağım arkadaşlar.
Evet, hazır mısınız?
Burada diş fırçamız var.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Apple'larımız alt tarafta. Bakın kutular
Boş. <laughs>
Ben büyük ihtimalle arkadaşlar yanlış paleti şey yapmışım. Çünkü benim ayırdığım palette genelde 4-5 tane telefon, en az bir tane bilgisayar oluyor.
Arkadaşlar Abdullah yaklaşık 2000 tane palet açmıştır son 3 ayda.
Bir
Ve bulduğu değerli olan hiçbir şey yok. Bugün de cesaretten dolayı onu tebrik ederim. Kardeşim kusura bakma ama paletini açmaya devam etmeyelim. Çünkü gerçekten boş, hiçbir şey çıkmıyor.
Gerçekten karışmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizi yormak istemezdim fakat tamamen paletin şu an sorun palette. Yanlış paleti seçmişiz. Kodu karışmış galiba. Çünkü ben hiçbir zaman açtığımda böyle.
Arkadaşlar Abdullah ceza olarak da bir adet AirPods Pro gönderelim Türkiye'ye.
Tamam arkadaşlar, bir AirPods Pro benden. Kanala katılabilmek, çekilişe katılmak için arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bir AirPods Pro kardeşiniz olarak ben vereceğim size. Çekiliş detaylarını Mustafa sizinle paylaşacak.
Daha iyi diğer paletlerde bir sürü Apple'la tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar ama. Bu tamamen yanlışlıktı. Sözümü kapatın.
Arkadaşlar Abdullah'ı bir daha görür müsünüz bilmiyorum ama inşallah böyle bir paletle bir daha karşılaşmayız. Bu paletten zarar ettik maalesef. Yapacak bir şey yok. Nasip meselesi. Çekiliş detaylarını yorumlarda belirteyim, açıklamada belirteyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.